Çek sağa dur oğlum ya. Evet.
Duvarın kenarında.
Şu anda tabii bu yolun iyi doldurulamadığı, yani Karadeniz'in yapısına göre yapılmadığı, her böyle 2 yılda bir, 3 yılda bir ya da yılda bir biz bunu yaşıyoruz. Bugün dolgu alanlarındaki hasarlar, dolgu alandaki esnafın zararları her en ufak bir afette bu oluşmaya başlıyor. Onun için bunun bir an önce tedbir alınması lazım. Dolgu alanının daha da genişletilmesi lazım. Çünkü bu şekilde bunun taşınabilir, sürdürülebilir olamayacağı gözüküyor. Gördüğünüz gibi koca tırlar, araçlar savrulmuş, küçük paket gibi. Yoldaki bütün bu refüjler, ağaçlar sökülmüş durumda. Onun için bunun tedbirini sadece afetten afete temizleyerek değil ya da tamiratla değil, bunun kesin tedbirini almak lazım. Onunla ilgili çalışma yapmak lazım. Sabah 5'ten beri süren bir afet İnşallah kısa sürede toparlanır ve biz de bunu tekrar bir değerlendirmemiz lazım Karadeniz sahil yolu. Şehir merkezinde sıkıntı yok ama geçişlerde sıkıntı var. Mal kaybı var tabii ki. Gördüğünüz, sizin de görüyorsunuz. Ama çok şükür ki can kaybı yok. Bize en büyük teselli bu. Şu an itibariyle söylüyorum. Tabii şu anda devam ediyor. İnşallah can kaybı olmadan bu afeti atlatırız.
Evet, yoğun yağışlar devam ediyor tabii. Hala devam ediyor. İlde birkaç noktada sıkıntılarımız var. Bir tanesi de burada Çamlıhemşin yolu üzerinde. Menfez tıkanmış durumda. Yukarıdan gelen kayalardan dolayı, dolayısıyla da yolda da görüldüğü gibi çalışma devam ediyor. İnşallah birkaç saat içinde menfez açılacak ve dolayısıyla da yolda çift şerit olarak, gidiş geliş olarak yolumuz açılmış olacak.
Ha işte. Daha yolu bırak kardeşim ya. Kaçın.